Fishcenter kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere discus nasıl bakılır, discus nasıl bakılmalıdır, discus ne kadar zor bir balıktır. Bunlarla alakalı kendi araştırdığımız, kendi öğrendiğimiz bilgileri sizlere aktaracağız. İnternette, forumlarda, WhatsApp gruplarında, Instagram'da çok fazla bilgi kirliliği mevcut. Nedir bu bilgi kirliliği? Arkadaşlar diyorlar ki discus çok zor bir balık. Discus bu işin en yüksek leveli. Mesela geçen gün bir arkadaşla görüştüm. Sana dedim diskusu yapalım. Biz 20 tane Red Ruby discus yavrumuz mevcut. Dedi ki abi bu iş discus bu işin en yüksek leveli. Aslında öyle değil arkadaşlar. Normal bir balık türü discus. Fakat piyasada biraz pahalı olduğundan dolayı narin bir balıkmış gibi görülüyor ve abartılıyor. Benim komşum mevcut. İsmini vermeyeceğim. Abimiz kendi evinde çeşme suyunu alıştırmış. Dinlenmiş su. Özellikle dinlenmiş su olması lazım. Bütün balıklar için geçerli sonuç olarak bu. Discus için dinlenmiş su lazım. Diğer ciklet balıkları olmuş olduğu gibi. Onun haricinde ısı ihtiyacı var arkadaşlar. Melek balığı gibi. Bunda biraz daha yüksek. 28, 27, 28 derece ısılarda çok rahat bir şekilde verim alabilirsiniz. Hatta normalde yani yavru balıkları büyütmek için 30 derece, çiftleşme aşamasına geldiğinizde 27 derece ısı rahat bir şekilde yeterli oluyor. Şöyle söyleyeyim. Bakalım hemen. Arkadaşlar diskuslar doğumdan tam 12 ay sonra, yani bir yıl sonra çiftleşme aşamasına geliyor. Bunun için değerli bir balık. O yüzden siz discus aldıktan sonra bir sene sonra ancak üretim yapabilirsiniz. Eş discus almanızı tavsiye ediyorum ya da ufak boylardan 20 tane 25 tane discus alırsanız boylanmaya geldikten sonra, yani bir sene geçtikten sonra aynı akvaryumun içerisinde zaten eş olan diskuslar birbirleriyle yüzmeye başlayacaktır. Yani sizin eş oturtma gibi bir probleminiz ortadan kalkacak. Örnek veriyorum, bir diskusun yavru olarak fiyatı şu anda 100 lira, 150 lira, 200 lira, 300 lira mertebesine doğru gidiyor. Siz eş discus alırsanız ortalama eş diskusların, takribi rakam söylüyorum tabii sizlere, şu anda 7000 lira, 6000 lira, işte 3000 lira, türüne göre, özelliğine göre, nadirliğine göre değişebiliyor. Ama benim tavsiyem her zaman olduğu gibi bu diğer ciklet balıkları içerisinde geçerli. Siz koloni oluşturmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka yavrudan alıp büyütün. Hem balığın nasıl büyüdüğünü görebiliyorsunuz, balığın eş tutma oranını görebiliyorsunuz, balığı ayırabiliyorsunuz. Diskuslardaki en büyük problemlerden bir tanesi, yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum, dişi erkek ayrımını zor olması. Bunu tabii üstadlarımız, işte bu işi 20 seneden yapan, 20 seneden beri yapanlar, 30 seneden beri yapanlar çok rahat bir şekilde ayırabiliyor dış görünüşünden. Fakat siz yeni başladıysanız, 3 aydır 4 aydır diskusla ilgileniyorsanız bunu ayırmak biraz zor.
Ondan dolayı siz madem discus besleyip üretmek istiyorsunuz, eş alabilecek durumunuz yoksa da bunu zamana yayıp yavrudan alıp büyüttükten sonra zaten bakacaksınız kendileri takılmaya başlar. İkili gezerler, birbirlerine kur yaparlar. İşte discus dansı dediğimiz bir olay var. Diskuslar birbirlerinin etrafında dönerler. O dansı gerçekleştiren balık gördüğünüzde zaten bunlar eş tutmaya yakındır. Eş tutmuşlardır hatta. O balıkları üreme aşamasındadır. Üreme kısmına gelmiştir. Hemen o tanktan almanız gerekiyor. Siz üretme yapacaksanız. Daha ufak bir akvaryumun içerisine, mesela örnek veriyorum 40'a 40, 50-50 bir akvaryumun içerisine koyarak bunu üreme aşamasına getirebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi üreme yaparken üreme akvaryumunuzun kesinlikle olması gerekiyor. Arkadaşlar diskusların üreme şekli sırta yani şöyle düşünün, bir huni düşünün. Diskuslar düz bir zeminin üzerine yumurtalarını önce temizliyorlar. Huniyi temizliyorlar abi. Örnek veriyorum, bir tane discus hunisi diye bir huni var. O huniyi temizliyorlar önce. Bu huniyi temizledikten sonra dişi bu düz zeminin üzerine yumurtalarını diziyor. Aynı melekteki gibi düşünün. Meleğin biraz daha lüks <laughs> versiyonu diye söyleyebilirim. Daha sonra erkek bu yumurtaları döllüyor. Dölledikten sonra 1-2 gün süreden sonra bunlar yumurtaları havalandırıyorlar arkadaşlar. Kendileri aynı normal oksijen verir gibi, onların bir özelliği bu. Yumurtaları havalandırıyor ve yumurtalar çatlıyor. Bu yumurtalar çatladıktan sonra sırta alma dediğimiz, sırta alma denilen bir olay mevcut. Diskuslar yavrularını sırt bölgesinde gezdirmeye başlıyor. Diğer ciklet türleri yavrularını doğum aşamasında yerken bunlar yavrularını sırtında besliyor ve sırtındaki mukozalar sürekli yenileniyor. Bu yavrular da bu diskusların sırtındaki mukozayı yiyerek yaşamına belli bir süre devam ediyor. Diskuslar yavrularını yemez mi? Tabii ki de yer. Nasıl yerler? Örnek veriyorum, diskusunuz strese girmiştir. Balığı yer. Örnek veriyorum, yeni bir çiftleşme aşamasına gelmiştir. Örnek veriyorum, balığınız çiftleşti. Sırtında şeyler var, yavrular var. Ve tekrar çiftleşme aşamasına geldi. Tekrar bir kızgınlık dönemine geldi. O zaman da yavrularını yiyor. Onu fark ettiğiniz anda, zaten o dans olayını fark ettiğiniz anda hemen yavruları da ayırmanız gerekiyor farklı bir akvaryumda. Bu akvaryumu 30 derece sınırını 28-30 derece arasında beslemeniz gerekiyor. Ve yavruları mutlaka belirli bir süre boyunca artemia ile beslemeniz gerekiyor. Ya bu kesin. Anladın mı? Kesin. Artemia ile belli bir normal yem yiyebilecek boyuta gelene kadar artemia ile kesinlikle beslemeniz gerekiyor. Daha sonra kuru yem ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Takviye olarak belki belirli bir zamandan sonra, ikinci aydan sonra, üçüncü aydan sonra verilebilir ama ben dana yüreği yaptık. Onun videosunu da zaten paylaşacağız. Belki şu anda onun videosunu bile izliyor olabilirsiniz. Dana yüreğini yapacaksınız arkadaşlar.
Günde 2 defa olmak şartıyla azar azar dana yüreğiyle besleyeceksiniz. Tabi bunun yanında ekstra şeyler verebilirsiniz. Örnek veriyorum, kan kurdu verebilirsiniz, su piresi verebilirsiniz. Artemia'ya devam etmeniz gerekiyor. Bu şekilde yavruyu belirli bir boyuta gelene kadar devam etmeniz gerekiyor. Daha sonra diğer granül yemleri tercih edebilirsiniz. İşte Tetradiscus'tur, Tropical'in, Sera'nın ürünlerini daha sonraki zamanlarda, yani 4. aydan sonraki zamanlarda tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar diskusla alakalı akla takılan bir ikinci soru. Ben diskusla alakalı bir abim bugün bana mesaj attı mesela. Bizim discus tankımızda kum mevcut, silis kum. Arkadaşlar diskusta kum tercih edilmemesinin sebebi aslında balığın tam olarak yanması değil. Tabi bunu eski abilerimiz daha iyi bilir ama kumun temizlenebilme özelliği. Şimdi siz sürekli canlı yem beslediğiniz için bunu ne oluyor? Siz sürekli yem atıyorsunuz. Örnek veriyorum kan kurdu atıyorsunuz. Örnek veriyorum dana yüreği atıyorsunuz. Sürekli bir canlı yem, yani su çok çabuk kirleniyor. Aynı zamanda taban da çok çabuk kirleniyor. Bu tabanda kum olduktan sonra sizin işinizi %60-70 zorlaştırıyor. O yüzden discus büyütürken ve üretirken tabanda kum tercih etmiyorlar. Temel sebebi tamamen bu. Ha bazıları diyor kalsiyum karbonatlı kum suyu sertleştiriyor. İşte bundan dolayı tercih etmiyoruz. Tabi bu da olabilir. Kalsiyum karbonatlı su kullanmamanız gerekiyor. Balıklarınızın yanma riski mevcut. Nedir balıklarınızın yanma riski? Arkadaşlar balıklarda yanma dediğimiz olay balığın büyümemesi. Balığın ayının ilerlemesi fakat boyutunun büyümemesi. Bu da temel sebebi stresle alakalıdır. Balığın ortamındaki şartlarla alakalı bir durum. O yüzden ben kum kullanıyorum. Silis kum kullanıyorum tabanda. Bir sıkıntı yok. Hani temizleyebilme özelliğine sahip. Çünkü diskusların en büyük özelliğinden bir tanesi suyu sürekli temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani 10 günde bir, 15 günde bir değil. Bakın. Özellikle yavru akvaryumlarında haftada bir %50, daha uzun süre olursa 10 güne çıkarsa bu %20'ye kadar düşürmeniz gerekiyor dip çekimini. Yani suyu sürekli çevirmeniz gerekiyor ki discus taze suyu seven bir canlı. Hani bundan dolayı belki bazı arkadaşlarımızın gözü korkuyor. O kadar zor bir balık değil. Çeşme suyunun, yani dinlendirilmiş suyla da çok rahat bir şekilde bakabilir, büyütebilir. Aynı zamanda geliştirip yavru alabilirsiniz. Discusun içerisine vatoz olur mu? Olur. Ama sadece leopar vatoz atmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü diğer vatoz türlerini yiyor. Nedense leopar vatozu yiyemiyor. Ben bunu gördüm. Birkaç tane videoda da bunu izledim. Yani leopar vatoz tercih edilebilir. Diğer balıkları atarsanız kesinlikle yer. Diğer cikletleri de biliyorsunuz zaten. Ciklet vatozları mevcut. Yani eğer diskusunuzun içerisine akvaryumlarınızın camını temizlesin, dipleri falan toparlasın diye vatoz atmayı düşünüyorsanız leopar vatoz tercih edebilirsiniz. Kesinlikle diskusta olması gereken filtre sistemi arkadaşlar. Yani bu bütün akvaryumlar için geçerli. Ama diskustaki filtre sisteminizin çok iyi olması gerekiyor. Bakın şimdi ben ne yaptım?
Bir tane samplı bizim pipo filtremiz mevcut. Bir tane iç filtremiz mevcut. Bir tane dış filtremiz mevcut. 1500 litrelik. Benim akvaryumum ortalama 500 litre. İçerisinde 20 tane yavru discus var. Bunun için bir tane dış filtre, bir tane samplı pipo, bir tane de iç filtre kullandım. Niye? Suyumun düzgün olması gerekiyor. Size bahsetmiş olduğum. Yoksa balıklar yanar. Balıklar gelişmez. Balıklarda ölüm elde edersiniz. Discus bu türden narin bir balık. Yoksa bizim dinlenmiş suyumuz mevcut. 2 gün önce dinlendirdik. Balıklar geldi, akvaryumun içine koyduk. İşte ozmoz gerekiyormuş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ozmoz gerekiyor. Ozmozun gerektiği yerler var. Ama ozmoz nerede gerekiyor? Discusun yavru alım aşamasında 2-3 günlük bir ozmoz kullanılabilir. Kullanılması tavsiye edilir. Ama onun haricinde discusu büyütürken, discusta normal beslerken herhangi bir şekilde ozmoz kullanmanızın hiçbir anlamı yok. Discustaki pH değeri 6,5. Yani ideal 6,5, 6,7, 6,4. Bu değerler ideal. Sertlik de arkadaşlar 50 ila 175 TDS. Sıcaklık dediğimiz gibi 28 ile 30 derece arasında bir sıcaklık istiyor. Bizim akvaryum sıcaklığımız şu anda 24-26 derece arasında. Tabii ekstra ısıtıcı attık. Akvaryum ısısını yükseltmek için onunla alakalı daha büyük bir ısıtıcı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben buraya bir 300 wattlık bir ısıtıcı koyduk. Yani böyle bir akvaryumunuz varsa, ki böyle bir akvaryumunuzun olması gerekiyor. Discusu asla tek beslemeyin. Bunun sebebi arkadaşlar, discus sürü halinde yaşayan bir balık olduğundan dolayı tek beslemenizi tavsiye etmiyorum. Yani beraber geziyorlar. Şu anda akvaryumun içine bakalım. Yeni koyduğumuzdan dolayı, yani daha bir günlük olduğundan dolayı sürekli dağınık kaçıyorlar. Ama hep sürü halindeler. Kimisi küpün içine giriyor. 3-4 tanesi kenarda, hep 3-4 tane, 3-4 tane minimum 4 veya 5 tanesini aynı koloni şeklinde ayırmanızı tavsiye ediyorum ben. Yoksa balıklarınız strese girer. Dediğim gibi sürü halinde yaşayan bir balık türü. Arkadaşlar discus para kazandıran bir balık. Doğru. Discus hobisi, yani discus üretimi yapacaksanız para kazanırsınız. Size videoların, yani ilk videolarımızda bu hobiden para kazanamazsınız dedik ama discusta para kazanırsınız. Ama discusun da süresi çok uzun arkadaşlar. Yani ya da maliyeti çok yüksek. Siz 7000 lira bir balığa verdikten sonra o parayı ortalama 3 veya 4 üremede çıkartırsınız. Niye? Ortalama 30 tane yavru tuttursanız sadece yavruyu tanesini 2 ay diyeyim, 2,5 ay gibi bir süre sonra ortalama 100-150 lira gibi mertebeye verebilirsiniz. Bu da 30'dan 150 çarpı olsa 4,5 bin lira para yapar. İkinci üremede zaten siz bu parayı çıkartmış olursunuz. Bunu oturtmak önemli. Yani discus'tan para kazanabilirsiniz. Zaten para kazanıldığından dolayı çoğu kişi discus üretmeye çalışıyor. Discus üretmeyle alakalı kafasında soru işareti oluyor.
Kafanızda hiçbir şekilde büyütmeyin. Çok büyütülebilecek bir balık türü değil. Arkadaşlar dediğim gibi discus bu işin nirvanası değil. Yani ne balık türleri var, ne monster türleri var. Bu işin nirvanası deniz akvaryumları, terraryumlar. Yani bu işin nirvanası benim tahminimce deniz akvaryumları. Çünkü hem maliyetli, hem bakımı çok zor, hem ozmoz gerektirilebiliyor, hem işte örnek veriyorum terraryuma karbondioksit gerektirilebiliyor. Yani bu işin nirvanası discus değil. Discus kötü bir balık olduğundan dolayı değil. Ha, normal ciklet türlerine göre veya direkt başka türlere göre maliyetli bir balık türü doğru. Para eden bir balık türü doğru ama bu işin nirvanası değil. Yani bu kadar gözünüzde büyütebilecek bir şey yok. Discus beslerken bu kadar ön yargıyla yaklaşmayın. Herkes discus besleyebilir. Yani dediğim gibi bir arkadaşım bana mesaj atıyor. Diyor ki abi ben ilk balığımı discus besleyebilir miyim? Korkuyorum. Niye? İşte çok zor bir balık diyorlar. Arkadaşlar nasıl Lepistes'le, Japon'la, Oranda'yla, Vatoz'la, Ciklet'le başlıyorsanız buna da aynı şekilde başlayabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle kafanızda büyütmenize gerek yok. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani biz araştırdığımız, not aldığımız kadar sizlere dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Eksik olduğumuz, yanlış bildiğimiz, yanıldığımız bir yerler olursa bize yorumlar kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli hobiler.